24 saat canlıdayız. Hiç fark etmiyor.
Ha tamam tamam.
Bizim sen şimdi o bizim video var ya, ona ne başlık koyayım söyle bakayım hadi.
Ha şey evdekini diyorsun değil mi? Chat'e sorayım.
He.
Abi düşün bir.
Tutunamayanlar.
<laughs> Yok kanka tutunamayan.
YouTube olmadı, YouTube olmadı, Twitch'e sardık.
Ay, moruk ben Twitch'i çok sevdim bu arada. Moruk güzel akıyor. Ben 4 saat 10 dakikadır yayındayım biliyor musun Anıl? İnanılmaz sardı. Oyun oynuyordum falan derken sonra biz bize kaldık. Bayağı muhabbetteyim. Bu arada zamanın varsa gel.
Abi şimdi başladım, biraz çalışayım dedim ya. Para lazım biliyor, acımıza ölüyoruz.
Hı, tamam. Aynen çalıştı yavrum. Ne yazalım lan ona? Oğlum tutunamayanlar diyorsun da 2000 dolar 2500 dolar para harcadık orada yani o videoda.
İşte sen
Yani videonun kendisinde.
he, derler ki öyle tutunamayan mı olur?
<laughs> Böyle tutunamayan mı olur diye. Aynen dur bakayım ne yazsak acaba?
Vallahi işte Twitch'le alakalı bir şey yazınca YouTube atarlanıyor, gider yapıyor bize.
Öyle, o değil mi? O yüzden Twitch olan videolar şey yapmıyor. Önerilenlerle çıkmıyor falan filan yani.